Elazığ'da yaz mevsiminde tarlalardan toplanıp içleri oyulduktan sonra iplere asılarak çatı olarak tabir edilen sırıklarda kurutulan biber, patlıcan, domates, kabaklar tarihi kapalı çarşıda tezgahlarda yerini aldı. Tezgahta satışa sunulan ve geçen seneye oranla fiyat artışı olan yeni mahsul kurutmalıklar vatandaşlardan yoğun ilgi görüyor. Kurutmalıkların tezgahlarda yerini aldığını aktaran işletmeci Murat Yılmaz ve Metin Bektaş, vatandaşlar tarafından kurutmalıklara ilginin fazla olduğunu söyledi.
Şu an kurutmalıklar tezgahta yerini aldı. Vatandaşlarımız da bir rağbet gösteriyorlar. Geliyorlar yani talep çok, alıyorlar. Misal e, kurutmalık olarak neden bahsedebiliriz? Dolmalık tarzı gidiyor. Onun dışında hoşaflık malzemelerimiz gidiyor. E, biber var, doma, domates var, fasulye kurusu var, patlıcan kurusu var, kabak kurusu var. Bunlar tercih ediliyor, gidiyor sürekli. Kış ayları geldiği için yani kolay kolay evinde kurutamadıkları için vatandaşlarımız gelip hemen hazır alıp yapıyorlar, tüketiyorlar evlerinde kurutmalıkları.
Ee, kurutmakla tezgahda yerini aldı. Ee, vatandaşların talebi çok oldu. Özellikle patlıcan ve bibere. Bizde şu anlık patlıcan ve biber var gördüğün gibi. Bir de e, kabak da gelecek. Onlar da talebi çok olduğu için ondan da sipariş verdik gelecek. Kışın genellikle yiyilen şey dolma olduğu için o yüzden daha çok talep artıyor. Ee, yazına göre daha çoktur yani. Fiyatı şu an e, doksandan veriyoruz ama şimdi daha pahalanacakmış öyle duyuldu.